Bir yeni videodan daha herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olursanız gayet iyiyim. Hava çünkü bugün çok güzel serin. Sabah ekmek almaya gittiğimde aşağıda bizim manavımız var. Oradan çok güzel ekmekler getiriyorlar. Yine her şeyler var. Ekmek almaya gittiğimde dışarısı çok güzel esiyordu. O yüzden böyle bir içime mutluluk doldu. Güneş olmasına rağmen esiyor, güzel, serin bir hava var. Çok şükür yazın o sıcaklarından artık kurtulduk sanırım. Kış giriyor ve bomba gibi olmaya günlerim az kaldı diyorum. Çünkü ben soğuk seviyorum. Tam bir kış insanıyım arkadaşlar. Öyle bir girizgah yaptıktan sonra şimdi sizlere bugün neler yapacağımızdan bahsedeyim. Bugün kıyma çıkardım böyle. Küçük küçük bölmüşüm. O yüzden iki parça çıkarttım. Köfte yapacaktım ama dedim ki bir farklılık olsun. Bugün canım böyle pide yaptırmak istedi. Pide içi hazırlayacağım. Evde baktım soğanlarım vardı. Soğanlarımı çıkardım. 4 tane falan böyle minik oldukları için 4 tane falan soğan koyacağım. Sarımsak da var evde. Domatesim de evde 2 tane falan kalmıştı sanırım. Onlardan da hemen ilave edeceğim. Baktım yeşilliklerim yok. O yüzden şimdi bir aşağıya ineceğim. Hem sizlere manavımızı bir göstermek istiyorum. Çünkü bugün sanırım yeni ürünler de getirdiler. Hemen benim alt katımda çok güzel bir manavımız var ve şarküteri ürünleri de mevcut. Çekebilirsem, çok kalabalık değilse, müşterileri yoksa onları da sizlere çekmek istiyorum. Şimdi hadi gelin hep birlikte aşağı inelim. Hemen aşağıya indim ve şöyle sebze bölümüyle göstermek istiyorum. Bakın böyle bu taraf komple manav bölümü. Pırasalar çok taze, hepsi yeni gelmiş. Yeşillik de alacağım. İçeride daha tazeleri de var. Havuç var, semizotu. Salatasına da bayılırım. İlk önce sizlere göstermek istiyorum. Daha sonra alışverişimi yapmak istiyorum. Birazcık alacağım şeyler var. Sabah ekmek almaya geldiğimde elmaları görmüştüm ve çok hoşuma gitmişti. Böyle sarı elmalara bayılırım. O yüzden elma almayı düşünüyorum. Alacaklarımı birazdan alacağım arkadaşlar. Narlar falan da gelmiş. Kavun ve karpuz da hala var görmüş olduğunuz gibi. Her şey mevcut ve benim hemen evimin alt tarafında olduğu için hemen bir şey olduğu zaman sepeti uzatabiliyorum. Bunlar da sanırım köy biberi. Ay bunlar neymiş böyle ya? Ahlat mı deniyor bunlara? Bir şey deniyor ama. Nar da çıkmış. Ay nar da böyle görüntüsünü çok seviyorum ama aldıktan sonra yemeye üşeniyorum. Çünkü bunu parçalaması zor oluyor. O yüzden birazcık nar konusunda sıkıntılıyım. Hem sevip de hem yiyememek gibi bir şey oluyor. Biber de almam lazım. Biber de alacağım. Ondan sonra limon alırım. Roka falan da alacağım. Biberler de burada görmüş olduğunuz gibi her türlü biber var. Şu acı sanırım. Şu kırmızı kapya biber. Yeşil var. Yine hepsinden mi alırım artık bilmiyorum. Ya bundan alırım ya da şundan alırım. Pidenin içine koymak için.
Domatesler de güzel. Bunlar da güzelmiş. Bakın. O kadar çok sattılar ki sezonun başında böyle salça yapıldığı dönemde. Bu da çok güzel. Ben sanırım bundan alacağım. Birazcık da böyle kahvaltılık da yenebilmesi için bundan düşünüyorum.
Patlıcan
Patlıcan o üstünde yazan fiyat sanırım ama yine içeri bir sorun.
ne kadar burada?
22 lira yazıyor. Şöyle salatalıklar da güzel. Onlar da yeni gelmiş. Meyve grubu da harika. Muz var. Kivi var. Ben zaten sabah şu muzlardan da almak için dedim hatta tekrardan geleyim ve sizlere de göstereyim. Bu arada bu kabaklar girit kabakmış. Biraz daha koyu yeşil. Bunlar da güzel görünüyor. Fiyatları üstünde çoğunun var. Zaten görebilirsiniz. Bunları da balkondan görmüştüm. Bu börülceleri. Bayılmıştım bunlara. Aa, ne yapıyorsun Sevcan? <laughs> Sevcan'a da el sallayayım görmüşken. İyiyim ben de. Video çekiyorum da. Şimdi alışverişimi yapmadan önce şöyle tekrardan göstereyim. Bakın sanki manken diyor ki video çekeceğini bilseydim hazırlanırdım. Her halinle güzelsin ayol sen.
Tabii canım, hazırlanırdım gelirdim.
<laughs> Neşe ablam ismini Neşe Şarküteri oradan alıyor.
<laughs>
Neşe ablamdan alıyor.
Evet, Neşem şarküteri.
Evet, burada da Kemal abim var.
Merhaba.
<laughs> Ne zamandır video çekeceğim, sizi çekemiyorum. Ben şimdi bayağı bir alışveriş yaptım arkadaşlar. Bunlar burada tartılırken size dükkanı tekrardan göstereyim. Yine burada her geldiğimde bir şey çikolata canım çekiyor illaki kasanın yanında. <laughs> Böyle içecek dolabımız burada. Burası da yine şarküteri bölümü. Bizim bu elektriklerden çektiğimiz değil mi? Kaç kez yapıldı dolaplar?
Dolaplarımız bozuluyor, <laughs> yapılıyor çünkü.
Evet. O kadar mahallemizde elektrik kesiliyor ki hatta yazın çok kesilmişti. O yüzden bayağı bir dolaplar tamir gördü. Hep yeniden farksız oldular. Bakın burada Kemal abim de her türlü peynir çeşitleri de mevcut. Böyle Bergama tulum peyniri. Hatta bana bir tane peynir vermiştin Kemal abi. Neydi o? Ezine miydi? Çok güzeldi.
Ezine de var, Bergama tulum da var.
Evet, böyle tuzlu bir tane vardı, çok güzeldi. Şuydu galiba. Evet, sanırım oydu. Fiyatları da görmüş olduğunuz gibi. Oturuyorsanız zaten bilmeyen yoktur burayı. Kaymak da getiriyordunuz geçen sene.
Manda kaymağı da var.
Var mı? Oo, bir ara gelip alayım yine. Dolapta değil mi? Çok güzel oluyor. Bakın açıkta zeytinler de var böyle her türlü. Tadına bakıp da satın alabilirsiniz.
Helvalarımız da meşhur.
Oo evet. Helvalar da çok güzel. Göstereceğim çok şey var. Atlamış olabilirim yani o yüzden. Tahin helvası. Miko. Burada da Kemal abimin böyle çok güzel kuşları var. Kanarya değil mi bunlar abi? <laughs> Seslerini duyuyorsunuzdur zaten. Ay çok güzeller. Çiçekleri de maşallah böyle her tarafı sardı. Seviyorlar burayı. Biberler de yine kendi imalatın değil mi Neşe Hanım? <laughs> Onlar da çok güzel, acı severler için tabii ki de.
Yine burada görmüş olduğunuz gibi her şey var yani. Hiç böyle başka bir yere gitmeye gerek yok. Markete falan gitmeye gerek yok. Zaten burası küçük mini bir market ama her şey var. Şöyle tekrar gene göstereyim. Kuru bakliyat dolabımız da böyle bu şekilde. Yumurta zaten Kemal abiden sorulur. Daha öncesinde yumurtacılık yapmıştı. Sadece yumurta satıyorlardı. O yüzden yumurtaları da efsane. Hem kocaman hem de çok taze oluyor. Sürekli güncelliyorlar. Şöyle görsel olarak da çok güzel görünüyorlar. Yine ekmek dolabı burada. <laughs> Ben her gün ekmeklerimi buradan sıcak sıcak alıyorum. Böyle kırmızı yumurta da var. Mantı bile var bakın. Her şey var dediğimden kastım bu. Mantı bile var yani. Hemen yine bu reyonda <laughs> gidiyorlar. Bu reyonda da yine abur cuburlar. Buraya kendimi pek sokmak istemiyorum. Çünkü direkt alasım geliyor böyle abur cuburlardan.
Tabii bizden anlayacaklar mı?
Bakın görmüş olduğunuz gibi kanaryalar.
Şuna bak.
Evet.
Şuna bak nasıl ötüyor bak bak.
Küçük bir dükkan turu.
Duysana sesinden diyor.
Evet. <laughs>
Şuna bak.
Vallahi nasıl seviyor o da, değil mi?
O sesler çıkacak değil mi orada?
Ha.
Evet. Küçük bir dükkan turu yaptık. Güzel oldu.
<laughs> Teşekkür ederim.
Yine çekeriz ara ara.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun. <laughs> Çıkın çıkın gelin.
Çıkın çıkın gelin. <laughs> Çıkın çıkın gelin.
<laughs> Evet bekliyoruz.
Çiğli'de olanlar.
Çıkın çıkın gelin.
Evet. Yeni mahalledeyiz.
Çiğ sütümüz var, foça yoğurdumuz var.
Ah evet, onu da söyle.
Hepsi var.
Başka unuttuğum bir şey varsa.
O dolabı da göster bak. Yufka var. Hepsi var de.
Evet, yufka da var.
Var var.
Süt de çok alanlar oluyor. Evde yoğurt. Neredeydi abla? Bu tarafta mıydı?
Süt burada, yufka orada bak karşıda.
Ha, süt burada. Hı hı, evet. Yufkalar var. Süt mayalamak, yoğurt mayalamak isteyenler için taze süt getiriyorlar her zaman. Her şey var.
Çıkın çıkın gelin de.
Kendileri çok tatlı dilli zaten.
Çıkın çıkın gelin de.
<laughs> Çıkın çıkın gelin.
<laughs>
<laughs> Süt dolabı da Kemal abinin arkasında, bakın şöyle hemen. İstediğiniz kadar alabiliyorlar değil mi?
Evet evet.
Görüyorum ben balkondan. Ben daha evde yoğurt yapmadığım için <laughs> hiç almadım ama güzel yani, eminim. Çünkü herkes geliyor alıyor.
Güzel güzel.
Bana soranlar da oluyor.
Sen de yap şekerim.
İşte evet, ben birazcık aynen deneyim vardı.
1 kilo 2 kilo deneme. <laughs>
Ben de hem sizlere de video çekerim yaparsam. Öyle ben alışverişlerimi yaptım. Eve gidince ne aldıklarımı gösteririm.
Pullu pullu.
Tekrardan görüşürüz. Çıktım. Çok uzaktan gelmiş gibi yoruldum merdiven çıkınca. Hemen size neler aldığımı göstereyim. Bir tane maydanoz aldım. Dolaptan aldım bunu. İçerideki dolapta bu vardı. Tazecik duruyordu. Şöyle muz aldım 2 tane. Ay, nefes nefese kaldım. Merdiven çıkınca böyle oluyorum. Böyle börülce aldım. Orada göstermiştim. Çok tazeydi. Küçük küçük domateslerden de aldım. Samet'in yanına böyle ekmek arası koyuyorum bazen.
O yüzden elma aldım. 2 tane. Hatta Neşe abla diyor ki bak 2 tane 2 tane almış diyor. En güzelini yapıyorsun diyor. Taze taze aldım geldim. Hemen yedikten sonra sorun olmuyor. Çok çok böyle fazla almaya gerek yok. Zaten hemen altımda manav. O yüzden de böyle her zaman gitme şansım oluyor. Akşam bile açık oluyor. Gidebiliyorum. Biber aldım pide içine koymak için. Şöyle birazcık salatalık aldım. Ve Girit kabağından değil de yine böyle açık renk kabaklardan aldım. Bakar mısınız? Çok taze. Üstüne direkt sarımsaklı yoğurt dök, ye. O kadar güzel ki. Alışverişim böyleydi. Burası toplamda 75 lira tuttu. Şimdi hemen pide içimi hazırlamaya geçeyim. Samet de gelmeden önce bir an önce hemen pide içlerimi vermek istiyorum. Bir de kaşar var evde. Kaşardan da birazcık keseceğim. Kıymalı kaşarlı pide yaptıracağım. Hadi bakalım, bana kolay gelsin şimdi. Pide içi malzemelerimi hemen rondoma koydum. 2 tane domates doğradım. 3-4 tane soğan doğradım. 2 diş sarımsak, bakın şurada görünüyorlar. Bayağı bir maydanoz yıkadım, koydum. Ondan sonra başka ne koydum? Biberleri de koydum 2 tane. Hemen şimdi bunları rondomdan geçireceğim ve kıymamın içerisine ilave edeceğim. Salçalarımı da çıkarttım. Burada içimizi hazırlayalım hemencik. Eyvah, tam da şurada çekecektim. Bunu çıkardım prizi. Biz bunu Samet ben elimi falan sokmayayım diye bantladı arkadaşlar. Sanki çocuğum ya, ben bilmeyeceğim sanki. Bakın o kadar korkuyor ki başıma bir şey gelmesinden. <laughs> Yani şu priz iyice kırılmıştı, gitmişti. Hatta Samet'e diyordum ki içerisinde de böyle simsiyah olmuş. Hani storylerde kötü görünüyordu. Çıkar dedim yıkayalım ama baktık paramparça olmuş. Hani kirden falan değil bence. Yanmış zaten oradaki priz. Onu değiştireceğiz en yakın zamanda. Ama burada da çok işimi görüyordu. Bakın mesela şimdi hemen bunu burada pıslatacaktım. Taktım, unuttum ben. Orayı kapattığını unuttum Samet'in. Şimdi alalım rondomuzu da. Şöyle şu tarafa geçeyim. Masanın üstünde yapayım olmazsa. O prizi de bir an önce yaptıralım. Şöyle hemen. Bu arada zeytinyağım da geldi. Kayınpederim sağ olsun. Şöyle zeytinyağımı da almış göndermiş. Ay. Hadi bakalım. Ben şimdi şöyle kıyma harcımı hazırladım. İçerisine yağ da ilave ettim. Yağ, baharatlarını ilave ettim. Salça ilave ettim. Güzelce yoğurdum. Üzerini streç filmle kapladım ve şöyle biraz da kaşar peyniri koydum. İnşallah yaparlar. Bazen böyle kaşar peynirini rendelemeye üşeniyorlar. Rendemiz yok falan diyorlar ama ben de rica edeceğim kaşar da koyun üstüne diye. Şimdi ben bunu götüreceğim arkadaşlar. Hemen pidecimiz de yakın zaten. Samet de işten dönüşte gelirken alır. Akşam yemeğimiz bugünlük böyle. Ben yine pideyi verdikten sonra BİM'e geldim ve BİM'in aktüellerine düştüm arkadaşlar. Şundan bir tane hemen aldım. Şöyle bakın, cam peçetelik gelmiş.
Çıkarabilirsem göstereceğim. Şöyle örnek olarak göstereyim. Çok güzel, çok hoşuma gitti. Çok şık duruyor. Hatta bu seriden bayağı bir gelmiş. Bu da benim Göksu'nun bana almış olduğu tabaklara çok benzettim bunu. O yüzden takım yaparım diye aldım. Bakın şu bardaklar falan aynı hemen hemen. Hatta aynısının vazosu var. Ondan sonra yine böyle bu tarz bir kupası var. Hep genelde bu tarz getirmişler. Şöyle bir tane kurabiyelik var bir de. Buna da bakalım. Bu nasıl bir şeymiş? Aa, bu da çok güzelmiş ya. Şöyle büyük. İçine şeker de konabilir. Her şey konabilir. Bu da yine şöyle cüzdanımı da alayım şuradan da. Yine bakın böyle büyük bir vazo. Kesmeler sanırım moda olacak bu sene. Ay çok ağır ama çıkartamıyorum. Şöyle çok güzel bir vazo. Yine pasta seti var. Servis seti var. Şöyle cam ayaklı meyvelik var. Şöyle görsellerini göstereyim. Hepsini açamıyorum çünkü. Ama hepsi böyle bu model. Şu benim şekerliğim. Ay şekerliğim dedim. Peçeteliğim. Alayım onu da. Bir de böyle bir model var. Herhalde az önce açmış olduğumuz model. Ay bir de bakın şöyle var. Bu da çok güzelmiş ya. Şunlar da espresso fincanıymış. Cam. Bunlar hep yeni geldi. Geçen gün baktım bayağı kalabalıktı. Şimdi boşken size bir video çekeyim istedim. Bunlar da ayaklı meşrubat bardaklarıymış. Yine aynı model böyle. Hatta şurada daha kesmeleri de var. Gayet hoşuma gitti. Bu neymiş? Ha, araç içi bardak tutucuymuş. İhtiyacınız varsa bakabilirsiniz böyle bir şeye de. Yine o serinin devamı da böyle altılı cam kasesi de varmış. Gayet güzel. Aa, bakın ne buldum. Begonvil küpe. <laughs> Gayet güzelmiş. Çok tatlıymış ya. Fiyatları da 39,40. Ben böyle takamıyorum ama çok sarkıt küpeleri aşırı sarkıyor gibi geliyor bana. Şöyle bir tane masaj seti diyor. Burada böyle birkaç tane küpeler ve bijuteri ürünleri kalmış. Ay bu da çok güzelmiş. Arkadan çıt çıtlı galiba bu. Böyle bir toka. Burada yine şu Barbie tokalarından gelmiş. Çok tatlıymış valla modelleri de. Barbie konseptli taraklar gelmiş. Saçlarınız sıksa bu taraklar gayet güzel açıyor. Benim saçlarım ince telli olduğu için çok ihtiyaç duymuyorum ama saçlarınız sıksa ve gürse bunlardan açabilir, hani alabilirsiniz yani saçınızı güzel açar. Öyle düşünüyorum. Ay şundan da gelmiş. Yıkanabilir tüy toplama rulosu. Ben aslında bunun normalde kullanıp atılanlardan alıyorum. Ama bu da güzelmiş ya. Yıkanıyormuş da. Fiyatı da uygun bence. 55 liraymış. Alınabilir. Şunu merak ettim bakın. Şöyle bir şey var. Şöyle. Ahşapmış bu. Takı düzenleyici diyor. Bunu Instagram'da da görmüştüm. Şu bendeki olan çöp kovasından şöyle tik taklı olandan gelmiş.
Fiyatları 109'du, ben görmüştüm.
Ben de gittim askere geldim.
Birazcık kalabalıklaştı arkadaşlar burası. Kalitesi aynı mı bilmiyorum ama fena görünmüyor. Benimkine benziyor yani hemen hemen. Ben Trendyol'dan almıştım. Şöyle gelmiş. Almak isteyenler varsa ben memnunum. Gayet kullanışlı ama tabii ki ben bu markayı almamıştım. Benim aldığım başka bir markaydı. Öyle.
Ama
Ben tam BİM'deyken kayınvalidem gelmiş. Burada fizik tedaviye geliyordu ve ceviz almış. Sağ olsun bize de getirdi. Yemek yiyeceğiz hep beraber. Samet'i de aradım. Dedim ki iş dönüşünde alırsın dedim. Kayınvalideme de diyorum ki anne çok şanslısın. Tam da pide yaptırdığım gün geldin. Valla sağ olsun o da böyle ceviz almış. Birazcık bunlar böyle yaş. Bunları birazcık bekleteceğim. Bugünlerde biliyorsunuz ceviz istemiştim ve bir şeyi ben isteyince böyle gerçekten Allah tarafından mıdır nedir? Hani kalbime göre geliyor. O yüzden o da böyle benim sevdiğimi bildiği için hemen bana da ayırmış sağ olsun. Öyle bakalım. Şimdi pidelerimiz de geldi. Bakalım nasıl olmuş. Geçenlerde dışarıda yedik arkadaşlar. O kadar pişman olduk ki çok kötüydü yani gerçekten. Domates yığmışlardı. Oo, çok güzel görünüyor ama kaşar göremedim. Herhalde kaşar yetmemiş. Böyle bazıları kaşarlı. Şu şekilde çok güzel olmuş pidelerimiz. Şimdi biz kolayla birlikte pidelerimizi yeriz. Bizlere afiyet olsun. <laughs> Biz yine arkadaşlar gece gece tost perileri geldi. Samet'le film izliyorduk Netflix'ten. Benim de bugün hiç halim yok böyle. Birazcık uyumuş kalkmışım. Böyle bir havadan mıdır bilmiyorum. Üstümde halsizlik var. O yüzden akşam yemeğinde de böyle az yediğim için çok acıktım. Samet de fark etti acıktığımı. Ondan sonra dedi ki tost yapalım mı? Şöyle bayat ekmeğimiz de vardı dünden. Dedim yapalım aşkım vallahi dedim, hani dayanamayacağım yoksa yemeden uyuyamayacağım dedim. Saat aslında çok da geç değil yani 9. O yüzden şimdi Samet'le böyle sucuklu kaşarlı bir tost yapalım aşkım, şöyle güzel.
Kaşar var mı?
Var, kaşar da var. Mecburen burada yapacağız gene. Şu priz hala biliyorsunuz yapılmadı. Samet'e hatta onu dedim. O priz çok işimi görüyor benim orada. Rondo çekerken süpürgeyi takıyorum aşkım. Yakın zamanda alalım oraya.
Olur.
Olur değil mi? Yani mutfağı bile toplayamadım. Artık tosttan sonra toplarız. Bakın her taraf her tarafta. Bulaşık makinemde de temizler olunca ben böyle işte kalıyorum yani. Temizler olduktan sonra yenilerini yerleştiremiyorum. Artık tostu bitirdikten sonra, yaptıktan sonra, yedikten sonra sizinle birlikte şöyle güzel bir mutfak temizliğine girişiriz diyorum. Öyle bakalım şimdi ben de yardım edeyim Samet'e. Şöyle masanın üstüne yağ damlamasın diye arkaya da peçete koydum.
Bütün malzemelerin tamam mı aşkım?
Hı hı.
Ekmekler kızarıyor. Sucuklar pişti.
Aynen. Çok güzel.
Evet çok güzel. Samet o kadar özenle yaptı ki kaşar peynirlerini doğradı. Domates doğradı. Tuz atacağız üstüne. Yalnız aşkım içecek bir şeyimiz yok bizim ha.
Yine yapacak bir şey yok.
Evet içeceksiz.
Ayran yok.
Aa, yok yapmayacağım, ayran sevmem. Ev yoğurdundan sevmiyorum.
Sen de.
Yok. Uhu. Tostçu Samet Usta mı?
Evet.
Ketçap mayonez de çok yakışıyor. O yüzden ketçap mayonez de atacağız değil mi şimdi?
En son atacağım. Şimdi akar şey yapar.
Ha, biraz bunları iyice tost haline getireceğim ondan sonra.
Tabii kaşarlar erisin.
Aynen doğru. Aşkım ketçap mayonez şova mı geçiyorsun? Aa, niye dağıldı ekmek ya?
Benim ekmek dağıldı ya.
Evet ya, niye öyle oldu ki? Açarken oldu herhalde değil mi? Benimkini attın mı? Of süper. Mis gibi koktu vallahi. Bir tane yakışıklı bana öpücük mü attı ya? Aşkım benim ya. Ay oy oy.
Durmadan öpücük atıyor.
Öpücük öpücük. <laughs> Arkadaşlar gittim.
Peçete.
Nefes nefese kaldım yine. Gittim gene bunu aldım aşağıdan, manavdan. <laughs> Videonun başında manavımızı görmüştünüz zaten. Onlar da yine düzenleme yapıyorlardı. Diyorlar ki çok düzensizken çektin. Şimdi çok güzel düzenledik. Çekseydin ya diyorlar. Olsun abla dedim, güzeldi yine. O yüzden şimdi yine hemen işte bak bu yönden çok güzel oluyor aşkım. Yakın manav olması. Yakın şarküterimiz olması. Ben sana diyorum manavsız ev istemem diye. <laughs> Öyle bakalım, şimdi bize afiyet olsun. Arkadaşlar videomun kapanışını yapmaya geldim. Saatlerimiz şu anda 12. Böyle enerjik bir kapanış yapamıyorum bugün sizlere. Sanırım çünkü hasta olacağım. Tostumuzu yedikten sonra film izliyorduk. Filmin ortasında uyuyakalmışım. Kendimi de bayağı bir halsiz hissediyorum. Aslında niyetim böyle sizinle birlikte güzel bir mutfak temizliği yapmaktı. Gerçekten kendimde o enerjiyi bulamadım. Hatta bulaşıklarımı bile kokmasın diye hani hızlı bir şekilde apar topar makineye attım. Çöplerini temizleyip hemen makinama dizdim. Onu bile çok zor şekilde yaptım.
Bugünlük beni affedin. Böyle enerjik bir kapanış yapamadım bugün sizlere. Sanırım hava değişikliğinden birazcık kendimi kötü hissettim böyle ben bugün. İnşallah sabaha bir şeyim kalmaz. Yani iyileşirim diyorum. Böyle bugünlük kısa bir video oldu. Hatta bu videonun cuma gününe yetişmesi gerekiyor ama büyük ihtimalle edit de yapamayacağım. Gözlerimden de anlayacağınız gibi kendimi gerçekten çok kötü ve uykusuz hissediyorum. Üşüme falan geliyor böyle. İnşallah hasta olmam. Siz de dikkat edin kendinize. Havalar çünkü değiştiği için tam hastalık havası. Herkesten duyuyorum zaten. Herkes hasta. Salgın varmış yine. O yüzden inşallah ben de yakalanmam diyorum. Bu videoyu da artık burada kapatıyorum. Umarım videomu sevmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, yorum bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda yeniden görüşürüz inşallah. Sağlıkla kalın. Bay bay.